Müzik de benim hayatım. Müzik, müzik olmazsa hayat da olmaz. Aranjör olmayı, sanatçı, sanat danışmanı olmayı hayal ediyorum. Beyazıt için Müzik her şey, onun e, eli olduğu, kolu olduğu, ruhu olduğu, e, müzik bizim tek kurtarıcımız oldu. Açık Öğretim Lisesi'ne kayıtlı olduğu için yetenek sınavlarına giremedi. Sıkıntımız bizim sadece yetenek sınavı. Bu da e, ufacık bir prosedürden dolayı oluyor. E, bunu bekliyorum. Açık Lise'de okumak bana zor geliyor. Latin Güzel Sanatlar Lisesi'nde e, okumak bana daha iyi gelebileceğini düşündüm. Lise'yi de okuyabilirim, üniversiteyi de okuyabilirim. Bunlar benim için önemli. Eğitim olmazsa olmazdı zaten. Yani Kendimi geleceğe hazırlamam lazım. E, devlet büyüklerimden e, desteklerimi bekliyorum. Sesimi duysunlar istiyorum. Ben anne olarak çocuğumu buraya kadar getirdim. E, elimden geldiği kadar uğraştım. E, ama bir yere kadar benim gücüm yetiyor. Bu çocuğun da okulları okuması gerekiyor. Geleceği için. E, Beyazıt neden Güzel sanatlar, e, lisesini, üniversitesini bitirip neden vatan, e, bu güzel vatanımıza e, hizmet etmesin? Otizmli bir gencim. Ama otizm aslında bir farkındalıktır. Engel değil. Asla. Lakin... E, Engel cehalettir. Lakin olanak sağlandığında engeller ortadan kaldırılacak. Hem benim için hem de e, tüm engelli kardeşlerimiz, özellikle de en, otizmli kardeşlerimiz için ben niye evde oturayım ki? Evde oturmanın hiçbir anlamı, kıymeti bile yok. Ben yetenek sınavları da girmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızın e, bir marşını yazdığımı söyle, söylemek istiyorum. İsmi de reisin. Kimsesiz kalanlarda nalan hayı duası Acıması zalimlerin korkulu rüyası Gel yiğidim gel Bu vatan aşkı sende Gel yiğisim gel Halkın umudu sende Gel aslanım gel Gıya bir dualıdır Recep Tayyip Erdoğan Gıya bir dualıdır Recep Tayyip Erdoğan